Herkese yeniden merhabalar. Hoş geldiniz. Bugün videomu akşamdan açıyorum. Çok güzel bir tatlı yapacağım. Eşim de ben de çok seviyoruz. Uzun zamandır da yapmamıştım. Gelin bohçası. Belki duymuşsunuzdur. Ben de nefis yemek tariflerinden alıyorum tarifini. Çok seviyoruz. Çok hafif, böyle baymayan bir tatlı. Ayrıntılı tarifini muhakkak yazacağım. Şuraya sağa sola bir yere bunu yazmayı <laughs> düşünüyorum. Şimdi alelacele yaptığım için eşim işten geliyor. Çayın yanına yeriz diye yapıyorum. Çok fazla tarif veremeyeceğim. O yüzden kenara yazacağım. Bir tane böyle sos hazırladım. Kremalı, krem şantili, ballı ve ne vardı içinde? Tereyağlı. İçine koymak için. Bir tane de böyle pankek hazırlayacağım. Daha sonrasında pankekin içine o kremayı süreceğim ve Hindistan cevizine bulayacağım. İnternetten yazarsanız muhakkak şeklini şemalini görürsünüz. Öyle güzel bir tatlı olacak. Hem doyurucu diyeyim hem de çok hafif bir tatlı olacak. O zaman başlayalım. Önce pankeklerimizi pişirelim. Bu arada bunların tek tarafı pişecek. Yani normal pankek gibi iki taraflı pişirmeyeceksiniz. Tek tarafı pişecek. Bu arada şundan almadıysanız bu A101'lere falan geliyor. BİM'e falan da geliyor galiba bu hafta. Şundan kesinlikle <laughs> alın. Çok rahat pankek yaparsınız. Bundan bende birkaç tane var. Hem böyle kızartma yağını koyuyorum ayrı olarak diğer yağlıklardan. Hem de böyle pankek yapıyorum, krep yapıyorum. Normal akıtma bu basıncı akıtan krep hamur porsiyonlayıcıları var ya. O da güzel ama bence kesinlikle bu çok daha güzel. Anneciğim.
Evet, sonunda bitti. Toplamda 32 tane tatlı çıkarttım. Bu buzdolabına gidecek. Kendimize de bir 9-10 tane ayırdım şimdi çayın yanına yemek için. 9-10 tane fazla gelebilir size ama çok hafif bir tatlı olduğu için yeniyor yani. Şöyle eşim de gelirken işten kandil simidi getirmiş. Çayı da demliyorum. Kettle çalışıyor şu anda. Çerez, çay, bir keyif yapacağız. Çünkü eşim yarın da çalışıyor. Erken yatması gerekiyor. O yüzden biraz acele ediyorum. Denerseniz çok memnun kalacaksınız. Aranızda bilenler de vardır ama benden size tavsiye, yapın, bir kere de olsa yiyin derim. Günaydın. Şu an günaydın diyorum ama saat 12. Biz kızımla tabii çok önce uyandık. Yatakta biraz keyif yaptık ana kız. Şimdi kargom geldi. Ben böyle ıslak mendil olarak kızım ilk doğduğunda Molfix'in ıslak mendilini kullanıyordum. Yeni doğanını. Daha sonrasında Baby Turco'ya geçtim.
Baby Turco hem güzel hem de uygun. Kızıma pişik falan da yapmadı. Pişik kremi olarak da Mustela'nın pişik kremini kullanıyorum. Ve bu ıslak mendilden çok memnunum. Normalde bunun portakallısını falan da kullandım bir öncesinde ama onun kokusu çok hoşuma gitmedi. Bunun hem kokusu güzel hem kendisi güzel. Böyle benim gibi küçük bebeği olan arkadaşlarım için önerim olsun. Ben memnunum yani. Fiyatı da çok iyi. 12 adedini 117 TL'ye mi aldım? Yok pardon. 12 tanesini 172 TL'ye mi öyle bir şey aldım. Normalde daha uyguna alıyorduk ama tabii her şeye zam geldiği için <clears throat> buna da gelmiştir. O şekilde Amazon'dan aldım. En uygun oradaydı. Alacak arkadaşlar varsa o yüzden video çekiyorum. Alabilirler. Ben memnunum. Kendime tereyağlı yumurta yapacağım. Tek başımayım çünkü. Ay dur kızım. İşleri güçleri hallettim. Evi topladım, süpürdüm, düzenledim. Her şey tamam. Yemeğim var, tatlım var, meyve suyum var. Artık dedim ki bugün günlerdir temizlik yapıyorum. Şöyle duble bardaklı bir kahve yapayım. Şimdi makineye kahveyi koydum. Pişiyor. Ay. O ayaklarını yerim senin. Şunlara bak şunlara. Şunlara bak şunlara.
Kızım mızmızlandığı için koşarak yanına geldim. Biraz onunla ilgileneyim. Kahve alarm verdiğinde gider beraber koyar içeriz. Yanına da birazcık tatlı koyarım. Dün tatlı yapmıştım ya, çok güzel olmuş. Yanına onu koyarız. Bu arada şu takımları falan böyle Elsivaiki'den almıştım. O kadar memnunum ki. Ebebek'ten de alışveriş yapıyorum. Geneli ebebek ama Elsivaiki'nin ürünleri de güzel. Beğeniyorum yani.
Eline sağlık.
Ay. Bu çorabı da Lila için almıştım. Üzerinde kedi var. <laughs> Hiç durmuyoruz. Hiç. Hiç.
Elinize sağlık.
Kahvemi yaptım, içtim ama kahve makinem benim ikili. Sağ tarafında yaptım kahvemi ama şöyle bir sorun var ki sanırım kahve makinem bozuldu. Bu yüzden de sağ tarafı böyle şey tam böyle fokur fokur kaynatmış ve çok geç pişti. Aferin kızım. <laughs> Çok geç pişti ve çok ılıktı. Hiçbir şey anlamadım. Bu yüzden de çekmedim. Akşam eşim gelince ona bir baksın. Yapabiliyorsa yapsın, yapamıyorsa artık internetten almıştım. Korkmaz'ın kahve makinesiydi. Garantisi hala devam ediyorsa garantiye gönderirim. Bir şeyler yaparız yani. Akşama da eşimin erkek kardeşini ve eşini davet ettim çaya. Tatlım falan vardı. Yanına bir şeyler daha koyarım. O şekilde ağırlarım diye düşünüyorum. Şu an saat 7. Onlar muhtemelen 9 gibi falan gelirler. Eşim şu an işte. Ne zaman gelir bilmiyorum. Ona dedim çok gecikmemeye çalış. Öyle yani. Birazdan kalkarız. Hazırlık falan yaparız sizinle. Evim zaten derli toplu temiz. Tuvalet, banyo falan her yer. Sadece hazırlık yapmak kaldı. Onu da hallederiz. Şimdi bu kız da böyle oyun oynuyor. Dur, dur, dur. Hı. Dur anneciğim. Bunun da burası durmadığı için burayı böyle bağladım. Bağlamak zorunda kaldım. Bu da benim sivitimin hani olur ya yakasında ipler. <laughs> Bu da ondan. Ne yapayım, başka bir şey tutmuyor. İple de denedim hani görünmesin daha şık dursun diye ama olmadı. Çünkü Alya bunu sürekli deviriyor. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu şekilde çok sağlam oldu. <laughs> Böyle oynuyor yani. Yoksa diğer türlü sürekli sürekli deviriyor. Hiçbir şey anlamıyor. Bu böyle oynarken ben de biraz dinleneyim. Şöyle uzanayım. Ay Allah'ım, çok güzel bir hismiş bu.
Şöyle çerezlerimi hazırladım. Üstünde streçlemiştim çünkü uzun zaman oldu. Biraz geciktiler. Şuraya kandil simidi koydum. Boş kaplar koydum. Bardakları hazırladım. Burada da şimdi lokum çıkaracağım. Şu kaba da lokum koyacağım. Çünkü şu anda aşağıdalar, geliyorlar. Ellerime bakar mısınız? Yağ çözücüyle fırını silmiştim. Ellerim mahvoldu. Neyse ben şunu bir koyayım. Sonra devam ederiz. Herkese ertesi günden merhabalar. Şu an sesim geliyor mu bilmiyorum ama AVM'ye geldik. Akbatı AVM'ye. Yemek sipariş ettik. Tavada tavuk. Kızımı şu anda eşim koridorlarda gezdiriyor çünkü durmuyor. Bayağıdır dışarıdayız. Birkaç işimiz vardı. Onları hallettik. Eve gidince size ayrıntıları göstereceğim. Yemeği yedikten sonra görüşürüz inşallah. İşlerimizi halledip eve geldik çok şükür. Bugün aslında birkaç işimiz var demiştim. Onlardan biri kurutma makinesi bakmaktı. Ben bayağıdır, aylardır araştırma yapıyorum ve Arçelik'e karar vermiştim. Geçen senelerde sormuştum fiyatını. 7000 küsürlerdeydi. Şu an neredeyse iki katı olmuş. Çok pişmanım geçen sene almadığım için aslında. Ama çok fazla ihtiyacım olduğu için, ev çok fazla nemlenip küflendiği için ve çamaşırlar kurumadığı için kurutma makinesi almaya karar verdik. Çocuğum böyle öksürmelere başladı, sürekli burnu tıkanmaya başlıyor vesaire. Bunları gördükten sonra da artık dedik kurutma makinesi alalım. Sonuç olarak kurutma makinemizi aldık ama henüz gelmediler. 8 kilo aldım ben. Çamaşır makinem 9 kilo çünkü. 8 kilo yeterli geliyormuş çamaşır ıslandığı için. Hacmi küçüldüğü için o yüzden 8 kilo aldım. Onun yanında bir kampanya vardı ayın sonuna kadar. 1600 TL'lik kahve makinesi hediye veriyorlardı. Yalnız benim Korkmaz'ın kahve makinesi olduğu için ben kahve makinesi almak istemedim. Onun yerine mikrodalga fırın aldım. Çünkü ben buzluğa çok fazla hamur işi koyuyorum. Poğaçalar, işte kurabiyeler vesaire. Bunları ısıtmak için fırını açıyorum ve fırın biliyorsunuz yani çok fazla elektrik yakıyor. Ve yani istediğim yumuşaklığı da elde edemiyorum. Aslında poğaçalarım çok yumuşak ama fırında ısıttığımda hafif böyle bir kuruma yaşıyor. O yüzden de dedim mikrodalga alayım. Hem ısıtma süresi kısalıyor hem de daha yumuşak, daha güzel oluyor. Şöyle bir özelliği var benim aldığım mikrodalganın. Ay şunu bir geri almalıyım galiba.
Aldığım mikrodalga hem ısıtma yapıyor hem de pişirme yapıyor. Yani atıyorum dondurulmuş çiğ bir pizzayı içine atıp pişirebiliyorsunuz. Küçük bir pizza, ne bileyim küçük bir lahmacun vesaire bunları pişirebiliyorsunuz. İki türlüsü vardı. Bir sadece ısıtma yapan, bir de pişirme ve ısıtma yapandı. Ben pişirme ve ısıtma yapanı tercih ettim. İçinde de şöyle malzemeler vardı. Ben şimdi bunları yıkayacağım. Mikrodalganın içini dışını temizledim. Sadece bunları temizlemek kaldı. Şimdi bunları yıkayacağım, kurulayacağım. İçine yerleştireceğim. Ve kendime bugün çok tatlı bir hırka aldım. Belki hatırlayanlar vardır. Kızıma böyle kirazlı bir hırka örüttürmüştüm. Hep diyordum ya kendime de örüttüreyim bir tanesinden. Kızımla ortak giyeyim beraber, anne kız kombini yapayım. Ya da kirazlı bir hırka alayım diyordum. Bir tane aile dostumuz tekstil işiyle uğraşıyor. Satışa başladı şu anda. İnternet satışı yapıyor. Ve onunla çok güzel bir hırka gördüm. Ya bakar mısınız? Rengine falan bayıldım. Dün ondan bu hırkayı aldım. Ayrıca da şöyle peluş bir çorap aldım. İnanır mısınız o kadar sıcak tutuyor ki yani bu kadar beklemiyordum. Bir dahaki gidişimde birkaç tane daha almayı düşünüyorum. Çünkü çok sıcak. Hatta bir tanesi de ayağımda. Acayip sıcak tutuyor ve çok güzel renkleri var. Fuşya, bu altın rengi, mavi, işte bu renk, vizon rengi, ayağımdaki taba rengi, birçok rengi var. Böyle diyorum birkaç renk daha alıp stoklamayı düşünüyorum. Çok sıcak tutuyor gerçekten. Hani ben patik giymeyi çok severim. Beni tanıyanlar bilir. Bir patik kadar sıcak tutuyor yani.